Hoş geldin. Bugün Aldous Huxley'nin o kült eseri Cesur Yeni Dünya var masamızda. Elimizdeki Türkçe çeviriden bazı pasajlara daha yakından bakacağız. Amacımız ne? Senin için bu hani rahatsız edici gelecek vizyonundaki en çarpıcı fikirleri biraz deşmek.
Evet, selamlar. Huxley'nin o meşhur istikrar arayışını konuşacağız. Yani toplum düzeni için bireysellikten, tarihten, sanattan, hatta o derin insani duygulardan nasıl vazgeçildiğini.
Nelere odaklanacağız peki? Genetik mühendislik var sanırım, değil mi?
Aynen. Genetik mühendislik, sonra kitlesel şartlandırma, tabii ki o meşhur Soma ilacı ve dünya devletinin mottosu, cemaat, özdeşlik, istikrar. Bunlar temel taşlar. Kaynaklarımız da zaten romanın kendisi ve bazı notlar.
O zaman başlayalım. Londra Merkez Kuluçka ve Şartlandırma Merkezi. İnsanların artık doğmadığı, resmen şişelendiği, üretildiği bir yer. Çok acayip. Ve o slogan sürekli tekrarlanıyor. Cemaat, özdeşlik, istikrar. İyi de bu istikrar nasıl sağlanıyor? Sadece üretimle mi?
Üretim işin kilit noktası aslında. Mesela Bokanovski işlemi var. Tek bir yumurtadan tam 96 tane tıpatıp aynı insan üretebiliyorlar. Düşünsene.
96 tane.
Evet, müdürün kendi deyişiyle toplumsal istikrarın en önemli araçlarından biri bu. Amaç ne? Belirli işler için standartlaşmış, hiç sorgulamayan kitleler yaratmak. İşte gamalar, deltalar, epsilonlar.
Önceden programlanmış gibi yani.
Tamamen, hatta şey bile yapılıyor, oksijen seviyeleriyle oynayarak zihinsel ve fiziksel kapasitelerini bilerek sınırlıyorlar. İşte bu, Huxley'nin bireyselliği yok etme temasının tam merkezi. Çünkü kopyalanmış insan demek, öngörülebilir davranış demek. Benzersiz düşünce yok.
96 ikiz. Yani düşüncesi bile gerçekten ürkütücü. Sanki sadece bedenleri değil, ruhları da kopyalıyorlar gibi bir his veriyor. Peki bu üretimden sonraki aşama, şartlandırma dedin. O nasıl işliyor tam olarak?
O da doğumdan hemen sonra başlıyor. Pavlovcu yöntemler. Mesela bebeklere kitap ve çiçek gösteriyorlar, sonra bir elektrik şoku.
Neden peki? Kitap ve çiçek neden tehlikeli?
Çünkü doğa sevgisi bedava, tüketimi teşvik etmiyor. Ama mesela pahalı ekipman gerektiren karmaşık doğa sporları sevdiriliyor. O başka. Bir de tabii hipnopedya var, yani uykuda öğretim.
Uykuda öğretim mi?
Evet, herkes herkese aittir gibi sloganları binlerce kez tekrar ederek bilinçaltına kazıyorlar. Bunlar artık sorgulanamaz doğrular haline geliyor.
Bu herkes herkese aittir meselesi aile kavramını da tamamen ortadan kaldırmıştır o zaman.
Kesinlikle. Yani anne, baba gibi kelimeler müstehcen, neredeyse küfür gibi algılanıyor.
Tek eşlilik, o romantik aşk falan, bunlar tehlikeli, istikrarı bozan duygular olarak görülüyor.
Dünya denetçisi Mustafa Mond da bunu vurguluyordu sanırım.
Aynen. Mond açıkça söylüyor, güçlü duygular, özel bağlar toplumsal denge için bir tehdit. O yüzden ilişkiler anlık, gelip geçici ve herkese açık. Bağlılık demek, öngörülemezlik demek sistem için.
Peki ya duygusal dalgalanmalar, ufak tefek mutsuzluklar? Onun için de bir çözümleri vardı. O meşhur soma, kulağa ilk başta iyi gibi gelse de.
Evet, soma. Anlık mutluluk ya da uyuşukluk sağlıyor. Hipnopedik sloganlarla da sürekli özendiriliyor. 1 santimetre kübü 1000 musibet savuşturur veya 1 gramı lanet okumaktan iyidir gibi.
Yan etkisi olmayan bir tatil gibi yani.
Aynen öyle pazarlanıyor. Acıdan, rahatsız edici düşüncelerden, hatta can sıkıntısından anında kurtulma vaadi sunuyor. Ama tabii bunun bir bedeli var. Gerçeklikle yüzleşmemek, sürekli bir kaçış hali.
Bu kadar kontrol de yetmiyor tabii. İnsanların hani içinde yaşadıkları durumu kıyaslayabilecekleri bir geçmiş de olmamalı, değil mi?
Tam üstüne bastın. Mustafa Mond'un o meşhur lafı. Tarih saçmalıktır. Geçmiş tamamen silinmiş. Müzeler yok, anıtlar yok. Shakespeare gibi eski yazarlar hepsi yasaklanmış.
Sanat ne durumda peki?
Yüksek sanatın yerini anlık haz veren şeyler almış. Duyusal filmler, kokulu org gibi icatlar var. Bilim ve din bile sıkı kontrol altında. Çünkü ikisi de sorgulamayı tetikleyebilir. Sorgulama ise istikrar için potansiyel bir tehdit.
Ama yine de bu tırnak içinde kusursuz düzene uymayanlar çıkıyor. Bernard Marx gibi, Helmut Watson gibi. Bir de tabii rezervasyondan gelen Vahşi John var.
Evet, uyumsuzlar her zaman var. Sistemin onlara çözümü de basit aslında. Toplumdan izole edilmiş adalara sürmek. Farklı olanı, sorgulayanı sistem hemen kendi dışına atıyor. Böylece tırnak içinde yine istikrarı koruduğunu düşünüyor.
Huxley'nin kendisi de galiba sonradan bu yazdığı distopyanın aslında o kadar da uzak olmadığını fark etmiş.
Kesinlikle. 1946'da yazdığı ön sözde bunu çok net söylüyor. Romanı ilk yazdığında, yani 1931'de, bu dünyanın 600 yıl falan uzakta olduğunu hayal etmiş. Ama sadece 15 yıl sonra teknolojideki o baş döndürücü gelişmeler, totaliter rejimlerin yükselişi, kitle kültürünün etkisi, bunları görünce eyvah diyor, bu gelecek sandığımdan çok daha yakın olabilir.
Tehlikenin kökeninde neyi görüyor peki?
Temelde bireyi bir amaca hizmet eden, basit bir araca indirgeyen zihniyeti görüyor.
İnsanın araçsallaştırılması yani.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz belki. Cesur Yeni Dünya, acıyı ve rahatsızlığı ortadan kaldırma hedefiyle yola çıkıyor ama bunun bedeli olarak insan olmanın özünü feda ediyor. Derin duygular, sanat, tarih, özgürlük, hatta gerçeğin kendisi, hepsi gidiyor.
Geriye ne kalıyor? Mutlak bir istikrar ve yüzeysel bir mutluluk. Ama anlam yok, bireysellik yok. Tamamen boşaltılmış bir insanlık.
Çok düşündürücü gerçekten.
Sana son bir düşünceyle veda edelim o zaman. Huxley'nin ta 1930'larda, sonra 46'da işaret ettiği bu tehlikeler. Bireyselliği, özgür düşünceyi, gerçekliği tehdit eden hangi toplumsal ve teknolojik eğilimler bugün senin hayatında daha belirgin? Şöyle bir düşününce bu cesur yeni dünya tasviri acaba bize ne kadar yakın duruyor, ne kadar uzak?
Burası Kırılma Noktası. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.